Merhaba.
Merhaba.
Gecikince sizi merak ettik. Arkadaşlarınız sizi aramaya gittiler. Ben de merak ettim. Belki de hepsinden fazla. Neredeydiniz kuzum? Siz insanı merak ettirmekten hoşlanıyorsunuz galiba. Öyle değil mi?
Ee, ah huyum kurusun, hep de olmamam gereken yerde olurum ya.
Size bir şey sormak istiyorum.
Emredin prensesim.
O kız sevgiliniz mi sizin?
Hı, niye sordunuz?
Güzel bir kız.
Hı. Siz de çok güzelsiniz.
Demek beni beğeniyorsunuz.
Hı, hem de nasıl. Biliyor musunuz, size aşık olabilirim.
Sahi mi?
Vay moruk!
Neredeydin yahu? Geç kalınca merak ettik.
Gel anlatayım ya, gel. <laughs> Biraz deniz sporuyla meşgul olayım dedim. Su kayağı çalışması yaparken birdenbire denize bum! Daldım. Sen de suratının çerçevesini değiştir. Moruk, sen şimdi eve git, içerideki yavruyu koru biz gelinceye kadar.
Onu da korumak için herhalde odaya kilitlersin.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Yıkanmaya, İstanbul Kadınlar Hamamı'na biletim var. Bu asık suratlıyla keselenelim biraz. Ha ha ha! Ha ha ha! Hop!
Profesörü sana getiriyorum. Burada birkaç günlük işim var. Üç gün sonra Bursa'da yanındayım. Yalnız profesörü getirdiğimde paramı iste.
Merhaba!
Merhaba.
Ay! Ayşe'lerdeki toplantıya diyecek yoktu. Bir harikaydı güzelim.
İkinizi de iyiyim anam.
Hı? Ayol sokak süpürücüsü ne olacak?
Ahbap çok dolaştın.
Bizimle biraz dışarı gelsene.
Hop, bir dakika!
Vay Nuri abimiz!
Bu ne hal Nuri abi, basıldın mı yoksa ya?
Hep böyle afilli numaralarda sana çatar.
Allah beni neşeli gününde yaratmış. Bırakın laflamayı da şu tarzanlıktan kurtulalım.
Ayıp ettin, senin yerine biz Tarzan olalım Nuri abi.
Moruk! Moruk! Moruk!
Dur! Kıpırdama ve arkanı dönme. Olduğun yerde kal. Öldürdüklerim bana iyi nişancı derlerdi. Sakın dönme! Şimdi arkadaşlarımın intikamını alacak, seni lime lime edeceğim.
İyi edersin. Beni kuşbaşı doğra ki boğazında kalmayayım.
Öyle yapacağım zaten. Kalk ayağa!
Vladimir!
Evet.
Seni teleferik istasyonunda bekliyorum. Hemen Bursa'ya gel. Bana kızgınsın. Bunda da çok haklısın tabii. Ama telefonda dediğim gibi biz beraber olduğumuz sürece kuvvetliyiz. Ne sen ne de ben tek başımıza bir iş başaracak güçte değiliz. Neyse, profesörü ve kızı getirdim. Paramı ver. Ah!